Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki Gümüşdamla Mahallesi'nden herkese selamlar. Ben Uğur, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız şükürler olsun, elhamdülillah. Çok çok iyiyiz arkadaşlar. Dostlar valla e, birkaç gündür video atamıyordum. Video atamamamın, atamamamın sebebi de dostlar, e, kar yağışından dolayı yine tekrar elektriklerimiz gitti. Allah'a şükür e, dün akşam geldi. Üç gün yine elektriğimiz yoktu dostlar. Video atamadık. E, muhteşem yine bir kar yağdı. Yine eski kar vardı. Onun üzerine e, tekrar kar yağdı arkadaşlar. Dün akşamdan beri arkadaşlar o kadar e, muhteşem bir soğuk oldu. E, don oldu, ayaz oldu. Sizlere anlatamam. E, şimdi kameramı çevirdiğimde size oluşan sarkıtları, buzları göstereceğim dostlar. Dostlar e, ben şimdi kendi evimden aşağı mahalleye, e, babamın, ablamın evi var orada. E, oraya gidiyorum. Çünkü İstanbul'dan misafirlerimiz var. Ablamlar gelecek dostlar. Orada ablamın ev, evine gideceğim. Orayı dün hazırlamıştım. Soba kurmuştum. Hatta e, videosunu da çekecektim ama elektrikler olmadığı için, şarjımız olmadığı için çekememiştim. Şimdi e, yoldalar. Hemen bizim e, köyümüze yakın Cevizli kasabası var. E, bir on iki kilometre uzaklıkta. Oraya doğru yaklaşmışlar. Ben de gideceğim orada şimdi soba yakacağım. Onları karşılayacağım inşallah. Ee, eve inmeden dostlar sizlere hemen kameramızı çevirelim. Ee, oluşan bu buzları göstereyim. Muhteşem bir şekilde gördüğünüz, e, göreceksiniz şimdi. Birer metre buz sarkmış arkadaşlar. Ben akşam bu e, göstereceğim buzları hepsini kırmıştım. Yine e, bayağı bir elli santim falan vardı. Tekrar oluşmuş. E, onları gösterdikten sonra e, köyümüzden manzaralarla e, aşağı mahalleye doğru gidelim dostlar. Evet dostlar, oluşan buzlara bakın, sarkıtlara. Neredeyse bir tanesi bir metreyi geçmiş dostlar. Bakın şuna bakın. Muhteşem. Muhteşem bir görüntü oluşmuş. Ben bunları dün kırmasaydım daha da büyük olacaklardı ama tam da yolun altında olduğu için burada, şurada yolun geçtiğimiz yerin altında olduğu için tehlike olur diye bunları kırmıştım arkadaşlar. Her yer böyle buz tuttu arkadaşlar. Artık e, gece eksi kaçlara düştü onu da bilmiyorum. Bakın şurada en büyüğü bu. Bir metre neredeyse buz oluşmuş. Arkadaşlar bu sene inşallah e, bereketli bir yıl olur. Çünkü maşallah kar çok yağdı. Şöyle yavaş yavaş inelim. Yollar buz arkadaşlar.
Köyümüzden de şöyle manzaralar gösterelim. Daha sonra yolumuza devam edelim dostlar. Bakın harika, dünyanın kar böyle daha ağaçlarda duruyor hala. Burası da eski okul arkadaşlar. Bizim köyün okulu. Benim e, okuduğum, çocukluğumun <laughs> geçtiği okul. Dostlar ben şu e, yukarı mahalleden aşağı doğru geldim. İnanın yollar o kadar kötü ki e, sırf böyle buz. Adım adım geldim. Şimdi aşağı doğru devam ediyorum. Evet arkadaşlar, aşağı mahalleye geldim. Ablamın evine geldim daha doğrusu. Sobayı yakacağım ben şimdi. Onlar da yoldalarmış. Birazdan burada olurlar. Arkadaşlar dışarıda muhteşem bir soğuk var. Rabbim e, dışarıda çalışanlara yardımcısı olsun. Şöyle sobayı yakalım biz. Sobayı dün kurdum arkadaşlar ben. Ee, onlar gelecek diye. Normalde ev boş. Arkadaşlar yarın da yine e, kar yağışı bekleniyormuş. Allah sonumuzu hayretsin. Kar tabii ki bereket. Ama e, zor durumda olanlara da Allah yardımcısı olsun. Bizim burada hemen e, bir yirmi santim kar yağınca elektrikler de gidiyor. E, muhtemelen bugün e, kar yağışı olursa elektriklerimiz muhtemelen yine gidecek. Tabii ki biz hazırlıklıyız. Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim. Sobamızı da yaktık. Kapağını kapatalım. Evet, şöyle. Ablamın evi de burası dostlar, şöyle göstereyim.
Eski evlerden arkadaşlar. Burası da bir düğmeli ev. Ee, rahmetli kayınpederiyle e, kayınvalidesinin evi. Bir düğmeli ev burası da arkadaşlar. Böyle ahşaptan tavanı var. Evet arkadaşlar, sobamızı yaktık. Misafirlerimizi bekleyelim bakalım ne zaman gelecekler.
Bir günde üç nokta bir milyon izlendim ben. Ey.
Hadi hayırlı olsun.
Haydi dayı haydi.
Arkadaşlar bizim misafirler geldi. <laughs>
Bu ağır dayı, şunu alır mısın buraya, bunu koyun.
Al şunu Alper'e. Şunu al. Heh. Hadi bakalım. Bunlar benim hep yeğenlerim.
Merhabalar değerli Keçikolik izleyicileri. Ay, kar var dediler.
Hadi hadi.
Kar var dediler, otuz ekmekle geldik. Tabii ki Gülsüm'ün mutfağı olarak iş başına gireceğiz. Alperen al.
<laughs>
Alperen.
Evet arkadaşlar.
Şeyin zamanı mı adam?
Ya şimdi videonun zaman değil ya.
Vallahi <laughs> savaşa gider gibi geldik. Şöyle. Var mı daha orada bir şey?
Ablamı takip eden izleyicilerimiz bilir. Ablam olur, Gülsüm ablam.
Şunu çekin teyzeciğim.
Gülsüm'ün mutfağı.
Şöyle çekin.
Anne yemekleriydi. Kızımız adını da değiştirdin.
Gülsüm, yok, yok yine Gülsüm'ün mutfağı yaptım.
Yine öyle mi yaptın?
Evet evet. Çünkü daha kısa olsun diye öyle yaptım artık.
Haydi bakalım, hoş geldiniz, gelin.
Hoş bulduk.
Şimdilik kapatalım.
Sağ salim geldik Allah'ın izniyle.
İyi hayırlısıyla, hadi bakalım.
Yüce. Evet arkadaşlar, Yunus'un hediyelerinden önce şöyle Gülcan ablanın bir siparişi vermiş, onu aldık. Şöyle kızartma tenceresi sipariş etmiş. Gülcan abla da Keçikoli'nin kayınvalidesi oluyor, gelinimizin annesi. Şöyle gösterelim kutusunu. Markası neymiş? Paçiymiş. Kızartma tenceresi istemiş şöyle. Bunu burada mı kullanacak, obaya mı götürecek Melih?
Yok, evinde, yeni evinde.
Yeni evinde mi?
Hı hı.
Şöyle cam kapağı var.
Obada öyle şeylere gerek yok kızımız. Obada her şey organik biliyorsun.
Evet. <laughs>
Kara tavada, odun ateşinde.
Şöyle. Çiğdem kardeşim bizi izliyor ya, geçen şey yapmış. Çok güzel oldu, o videosuna ben bayıldım. Bunu ocağın üstüne koymuş, böyle bazlamayı yapmış.
Evet, onu ben de gördüm Çiğdem ablayı.
Pofur pofur. Çiğdem Hanım, eğer ki bizi izliyorsanız selamlar olsun. Çok beğendim o videoyu, çok güzeldi. Bu da yani çok amaçlı kullanılabilir. Şöyle kızartma tencere.
Tavaya da koymuş. Tavada da yapıyordu pazıyı.
Onun kuzini de yaptı.
Bazlama yani, biz pazı diyoruz.
Kuzini de izlemiştim.
Tamam, kuzinenin üstüne tavaya da koymuş.
Hı hı.
Bir tarafına da öyle şeyi koymuş. Ne derler ona?
Bunun üstünde çok güzel kabarmıştı. Görsel açıdan falan çok harika olmuştu.
Bunun fiyatı ne kadar almıştık?
Fiyatı
yüz kaçtı ya?
Dur, fiyata girmem gerek.
yüz dokuz lira falan mıydı? Neydi öyle bir şeydi?
yüz dört mü?
yüz dört, yüz on mu?
yüz on. yüz on liraymış.
yüz on.
yüz dört, yüz dört.
yüz on, yüz on.
yüz on liraymış.
Allah'ım güzel günlerde kullanmak nasip eylesin. Gülcan ablanın da yeni evini görmedik ama inşallah görürüz bir gün.
İnşallah.
Allah'ım hayırla oturmak nasip eylesin. Ona da Allah kolaylıklar versin.
Geldi sen bunu düşünün.
İşi çok ama çok zor.
Evet sevgili arkadaşlar. Ablamlar geldi. Kahvaltımızı yaptık bir güzel. Ben de onlar gelmeden önce sobamızı yakmıştım zaten. Burası e, abla e, büyük büyük kaç numara oluyor Burcu abla?
Üç numara. Kızlardan üç numara.
Evet. Kızlardan üç numara Burcu ablamın evi.
Karargah.
Evet. Sobasını yakmıştım. Onlar gelmeden önce e, çayı demledik. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi biraz önce Yunus Emre de geldi. O sabah uyuyordu. Ben onu gelirken getirmemiştim. Yunus Emre'ye de halaları bir sürü hediye getirmiş yine. Şimdi e, Gülsüm halası o hediyelerini gösterecek.
He.
O da sabırsızlıkla bekliyor. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Açabilirsiniz hediyeleri.
Tamam. Şöyle bir keselim ilk önce. Ben bunu ıslanmasın diye yüzüne poşet geçirmiştim. Şunda kablolar var. Onunla bir şey yok. Yunus ben mi açayım sen mi açacaksın? Neyse ben şurayı keseyim. Sen kutusunu aç, tamam mı halacığım? Çam sakızı çoban armağanı artık. Şöyle yapalım. İnşallah Yunus beğenir.
Yunus acaba içinde ne var?
Acaba içinde ne var?
Ne var?
Sence bir dakika açmadan önce ne var?
Açıyorum.
Bir tahmin
Açmadan önce ne var?
Tahmin et bakalım halacığım, ne var içinde sence?
edin. Oyuncak var bence.
Söyle.
Bir tahmin et bakalım.
Bence oyuncak var.
O biliyor belki bir şeyler.
Söyle. Tabii ki de oyuncak.
Os- Bunu Osman abisi güzel paketlemişti. Kördüğüm yapar gibi iyice paketlemiş bunu.
Osman abisi yine paket yapmış. Yunus'a hediye şey yapmış.
Evet.
Aha anladım.
Geçen gün de Osman abisi Yunus Emre Mekse'de mama hediyesi yollamıştı. Biliyorsun değil mi?
Değil mi oğlum?
Dur. Açıyoruz Yunus.
Dur bakayım.
Gülsün abla bıçakla döndürüyorsun döndürüyorsun açamıyorsun. Hayır.
Açıyoruz.
Evet. Çok güzel
Oo.
Aa!
arabalar varmış.
Heh, Elif tak onu. Halacığım birer birer çıkar bakalım.
Bak orada çakması yok.
Öyle değil teyzeciğim, bak şöyle tak. Bunu kırılmasın diye ben çıkarttım böyle.
Tamam, arabaları çık. Kutuyu kaldır abla oradan şimdi.
Tamam.
Öyle bir tane bir şey koydum.
Şimdi bu ne? Bu e, keçilerin gübresini taşımak için küreyle birlikte araba. Gördüğünüz gibi. Şu da neydi?
Yunus Emre obada oynayabilirsin.
Bu da kurbanlıklar için, oğlakları bir yerden bir yere taşımak için
Kurbanlıklara götürmek için kamyon.
Ya bu illa kurbana gerek yok.
araba. Yani.
Mesela göç yaptıkları zaman katabilir.
Yani eşyaları.
<laughs>
Ama bu keçi arabası taşımak için.
Ama zimbede çıkmaz o Yunus.
Evet.
Değil mi Yunus Emre?
Daha Yunus'un hediyeleri bitmedi.
Çıkar, niye çıkmasın? Çantasına koyar çıkarır.
Sana kırıntı da
Mi?
Araba çıkmaz.
Beğendin mi? Ee, biz tuttuğumuz takımı aldık tabii ki. Siz hangi takım? Sen Galatasaraylıydın ama.
Ya fanatik olmasam da Galatasaraylıyız ama küme mi düşecekti? Düşmedi değil mi?
Ne?
Trabzon.
Bir kenara koyalım Yunus.
Birinci sezonu lider bitirdi Trabzon.
Onu gel.
Şimdi
Ee, şifre şey
Heh.
İstanbul'dan Sevim halamız var.
iki bin iki yüz yirmi iki.
O da Yunus'a el örgüsü bir şeyler yapmış.
Olan mı?
Şöyle bir yelek yapmış. Gördüğünüz gibi bunlar hep maşallah.
Ortada. Tam ortada.
O küçükken benim oğluma da örmüştü Sevim hala. Ellerine sağlık. Şöyle yeleğimiz var bir.
Gideceğim mi?
Teşekkürlerimizi de iletelim buradan.
Şöyle.
Evet.
Belki bizi izlerdir. İzliyor mu Sevim Hala?
İzler, izlerdir, izlerdir.
Evet.
Şöyle cepleri var.
Sağ olsun.
Tamam getir.
Tam erkek modeli gördüğünüz gibi. Bunu şuraya koyalım.
Bak burada da çorapları var Yunus.
Dur Murat tek tek göstersin.
Şöyle içli dışlı bir de kazak örmüş, hem de bak boğazlı.
Hala görüntülü arasana.
Gördüğünüz gibi şöyle kıvırırsak. Onun el örgüsü çok güzel.
Onun,
Meşhur onun el örgüleri.
o da üstündeki şeyi, hırkası.
Evet, şu da takım ikisi bunun.
Alperen git örümcek adamlı pamuklu şey getir.
Üstündeki hırkası. Gördüğünüz gibi. Maşallah yorgan gibi. İpi de iyi kalın ipten kullanmış. Ve fermuarını falan da kendisi dikmiş. Şimdi bunu da bir kenara alalım. O da, bu da bir adet süveter
Hırkayı tersinden göster.
Ayşe teyzeme.
de örmüş. Bunu Ayşe sen mi ördün, Sevim hala mı ördü?
Hırkayı tersinden göster. Ben ördüm.
Ha, Ayşe halası örmüş bunu da.
Kendim ördüm.
Yunus şöyle bir tutabilir miyim şöyle?
Tam üstüne göre olmuş sanki.
Bir tut bakalım.
Güzel mi olmuş?
Şunu giydireyim mi?
Arkadaşlar Yunus Emre e, şimdi halaları yeni geldi.
Biraz.
Biraz çekiniyor. O yüzden fazla konuşmuyor.
Şimdi çoraplarını da gösterelim.
Elif ablası almış çorapları da.
Hı.
Biraz çekiniyor.
Şöyle Spiderman'li çorapları da var diyemedim de. Bir de onu gösterelim halacığım. Bu da Spiderman'li çorapları. Güzel günlerde güle güle kullansın inşallah. Var mı başka bir şey?
Abur cuburları var Yunus.
Teşekkür ederiz.
Ha, abur cuburlar mı var?
Abur cuburları var.
Abur cuburlar daha orada iki sandık abur cubur getirdik. Yesin benim oğluşum. Şöyle koyalım. Yunus desene. Yunus. Yunus. Biraz utandı.
Evet Gülsün abla.
Evet.
Kanalının reklamını yap istersen bir.
<laughs> Kanalımı değerli Keçikolik izleyicileri, Gülsüm'ün Mutfağı.
Onu bekliyorum.
Eğer ki bana da izleme desteği verirseniz çok ama çok teşekkür ederim. Şimdiden herkese Allah razı olsun. Sizlerin destekleriyle bir yerlere geleceğiz. Ben de Akseki, Antalya Akseki yöresel yemeklerimi tanıtmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. Bu kadar.
Kapatabilirsin videoyu.
Evet ar- <laughs> Evet arkadaşlar, buraya kadar videolarımızı izlediyseniz videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keçikolik sıfır yedi kanalında kalın.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.